Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Submarina'yı söyleyeceğim. Şey yapardım. Neydi? Taşınacağımız için televizyonu sattık. Televizyondan yapardım, yapamıyorum. Y T müzikten açardım. Açınca video çekemiyorum zaten. Açınca videoyu başlatıyorum, ses gidiyor. Şimdi ben karaoke'mi kendi sesimle yapacağım ama karaoke sesini söylemeyeceğim. Ve şey de söyleyeceğim. Hani var ya, hım da da nafatidisi var da ya, onları söylemeyeceğim tamam. Direkt bende varsa bende var dediğimden başlayacağım. Bazılarını bilmiyorum, böyle şaşırabilirim bazı yerlerde. Ama ezbere biliyorum, bazılarını böyle şaşırıyorum. bir, iki, üç. Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton çok şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu ölebilirsin. Baba benim böyle bilirsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey ölebilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai elli sekiz tek manzara. Aklı felaket vur sazlara. Bebeğin görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim. Kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Ve kulüpte hep şov yaptım. Manitleri onlara patlattım. Full manita. Full manita. İndin top oynar oynar orada. Kızlar nerede? Hepsi burada. Level cebesi bak göder oldu. Sağlam çeker abonda. W W nokta bomba. Yakalarım güzelim benden kaçma. Oldu kalbimin paramparça. W W W Cebesi baba. Hiç bana rakip yok. Artık anla, onlar bana bakarlar camdan anca. İçmemek gerek yok. Benim aşkım doğuştan hazır bilmiyorum ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım. Gördüm senin gibilerini çok da. Tatilden sonra ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba satarsan. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim. Kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Ve kulüpte hep şov yaptım. Muhetleri onlara patlattım. Full manita. Full manita. Sap. Submarina. Submarina. Ver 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 bakayım akto. Ver bakayım akto. Bu kadarını biliyorum arkadaşlar. Zaten şarkının tamamını biliyorum. Şarkının tamamı bu kadar. Bu kadar az mıydı video süresi?